Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Hoş geldiniz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Amin cümlemizin.
Hayırlı olsun düğününüz.
Tatlımızı da getirdik. Amin.
Sağ olun, sağ olun.
Amin.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Güle güle yiyin.
Amin. Darısı sizin başınıza.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Bu bizim geleneğimiz, köyümüzün geleneği yıllardır sürüyor. Düğün sahibine katkı olsun diye.
Köyümüzün meşhur tatlısı.
Evet, köyümüzün meşhur tatlısı, pomak tatlısı. <laughs> Bizde böyle.
Köyümüzün adeti, ben Şerife Şentürk, şeyin damatın babaannesiyim. Bizim köyümüz adeti böyledir, tatlı getiriyor. Köyümüzde böyledir. Köyümüz Havsa köyleri Edirne'ye bağlıyız. Naipyusuf Köyü ama adetimiz böyledir. Konu komşu saydı bizi. Sağ olsunlar, eksik olmasınlar.
Düğün evine yardım amacıyla
Düğün evine tatlı yapıp getirdiler. Durgu. Bu kadar.
Köyümüzün meşhur bırakana baklavası bunlar, değil mi?
Köyümüzün meşhur bırakana baklavası.
Evet. Daha da gelmeye devam ediyor.
Daha gelmeye devam edecek. 30 senemiz geldi. Ekleyeyim.
Aynen. Halaydan sonra köylülerimize yemek veriliyor. Herkes sırayla geliyor, alıyor. Biz de yardımcı oluyoruz.
Abi yeterli mi koyayım?
Afiyet olsun.